<laughs> Falan. <clears throat> Neyse. Şimdi önümüzde çok ciddi bir haber var. Arkadaşlar bu haber size basit gelse de son dönemlerdeki en önemli haberlerden bir tanesi bence. Şöyle bir haber diye düşünün. İstanbul'da sallıyorum 1 milyon insanın öldüğünü düşünün. Bir anda 1 milyon insan öldü şu an İstanbul'da. Ne kadar ortalığın anası şey olur değil mi? Sikilir. Bütün, hatta geçtim Türkiye'yi, dünya yankılanır. Neler oluyor diye. Hah, aynen öyle bir haber. Çünkü biz bunun önünü alamazsak bu az önce bahsettiğim şey maalesef olacak. Maalesef. Şimdi bir haber var. Bu bakanlığın resmi olarak verdiği haber. Yani şey, bilgi alma şeyi var ya, bir bakanlığın verdiği cevap. İşte İstanbul için 2021 yılında İstanbul'da depremle mücadele için ne harcandı diye. Bakanlık da diyor ki İstanbul depremi hazırlığı için, sağlamlaştırma için de diyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, baktım ben biraz. 2021 yılında 800 bin lira kaynak aktarıldı diyor. 800 bin lira Yozgat'ın bir ilçesinin belediye başkanının makam arabası bile değil. Altını çiziyorum. Yozgat'taki bir ilçenin belediye başkanının makam arabası bile değil 800 bin. Koskoca İstanbul'da depremle mücadele için sağlamlaştırma çalışmalarına 800 bin lira ayrılıyor. Ben şunu çok merak ediyorum. Benim deprem vergim nerede? Nereye harcanıyor? Ya bu işin partisi de yok oğlum. Allah muhafaza sallandı da kolon üstüne bir geldi mi? Sormayacak sana AK Partili misin? Ha, o zaman hadi öl <laughs> falan, ya da CHP'li misin? Dur yana kıvrılam o zaman falan değil. Yani Allah muhafaza çöktü mü gittin. Altındaki de öldü. CHP'lisi de ölecek. MHP'lisi de ölecek. Türk'ü de ölecek. Ermenisi de ölecek. Her din ittifakı öleceksin yani. Bu hepimizin olayı. Herkesin konuşması gereken bir olay. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Yani depreme hazırlık ne durumda? İBB'ninkini İBB tarafında görebiliyorsun. Diğer konularda ben kaynak bulamıyorum mesela. Ne yapılıyor? Ne yapılıyor abi bakanlık? Hazır mıyız şu an? Planlar hazır mı? Yeterli çalışmalar, bu kontrol çalışmaları, sağlamlaştırma çalışmaları, toplanma noktaları, toplanma noktalarındaki konteynerlar hazır mı? Şu an bile olabilir oğlum. Yani şu an bir anda sallanır gideriz aşağı cumburlop diye. <laughs> Kimsenin de haberi olmaz. Ya buraya harcanan para zaten müthiş komik bir para. 800 bin lira.
Lan gençlik kolları başkanınıza 2 tane Passat veriyorsunuz. O bile 1 milyon lira ediyor ya. Allah'ınız yok mudur sizin? <laughs> Delireceğim. Vallahi delireceğim. O bile 1 milyon liradan daha fazla ediyor hatta ya. Sakız parası lan 800 bin lira. Bir de bu bizim vergi aldığımız bir alan. Biz özel iletişim vergisi ödüyoruz. Yani eğer telefon kullanıyorsan, internet kullanıyorsan bunu ödüyorsun. Sen de ödüyorsun, ben de ödüyorum bunun için. <clears throat> Şöyle hatta şeyden de bir dakika bulabilirsem göstereyim. <clears throat> Belgeyi sabah bulmuştum. Twitter'da paylaşmıştı biri de. Heh. Tam olarak şu diyor ki bak, İstanbul iline sorulan soru şu. İstanbul iline 2020 yılında bakanlığınız tarafından depreme karşı önlem alınmak için ayrılan kaynak miktarı nedir? 2021 yılında ne kadar kaynak ayrılmıştır? İstanbul'da Tapu ve Kadastro Müdürlüğü tarafından deprem performans analizi için 2020 yılında 210 bin lira. Bu kaynak harcanmış 210 bin lira <laughs> 2020 yılında. 2021 yılında da güçlendirme çalışmaları için 800 bin lira kaynak ayrıldığı belirtilmiş. 2 yılda toplam 1 milyon lira arkadaşlar. 2 yılda 1,5 Passat. Yani Allah yardımcımız olsun. Sonra bunları sorgulayınca da hain main oluyor. İyi, hep beraber ölelim, ondan sonra öteki tarafta Tayyip kurtarırsa. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Öleceğiz hepimiz, gideceğiz aşağı. İşte ben şunu hep söylüyorum ya, yani paranın nereye harcanacağının seçimi aslında önemli. Şimdi atıyorum senin elinde 128 milyar dolar var. Sallıyorum tamamen sayıyı. Şimdi sen bu paradan 127 milyar 900 milyon nunu başka işe harcayıp, sallıyorum geri kalan 100'ünü depreme de kullanabilirsin. Yoksa birini direkt depreme ya da daha büyük sorunlara harcayıp devamında böyle faydalı işlere kullanabilirsin. Parayı nereye harcayacağın önemli. Ve biz bu seçimlerde çok ciddi hatalar yapıyoruz. İşte ne yapıyoruz? Her yere yeni yeni binalar. Devlet binaları. Eskileri sanki boku çıktı, yıkıldı sanki kafa. Yani 10 senelik binayı tekrardan yeniden yapılıyor. Daha büyük niye? Daha böyle varaklı maraklı olsun. Herkese makam arabası en lüksünden, içine direksiyon ısıtması, koltuk masajı, bilmem nesi, şusu busu, adını bile bilmiyorum. Adını bile bilmiyorum yani, o kadar şeyler. Açtık resmi belgeden gösterdik geçen gün. Adam itfaiye aracı diye Volvo almış.
İçine de direksiyon ısıtması, koltuk masaj seti, iç aydınlatma falan bunları böyle yaptırmış. İtfaiye öncü aracı yersen. Para nereye gidiyor? Buralara gidiyor. Passat'ı beğenmiyorlar bu arada. Söyleyeyim. Passat'ı beğenmiyor adam. Biz Passat şakası yapıyoruz da. Diyor ya millet Audi ile gelirken ben Passat'la bineyim dedi ya belediye başkanı. <laughs> Passat ne kadar şu an ya? Passat fiyat listesi. Dolu paketi ne kadar ki? 600 bin lira falan herhalde. Bu ara bir araba almayı düşünüyorum da. Muhtemelen 75 model falan bir araba alacağım. Sıfır şaka, dalga geçmiyorum bu arada. Ananı sikeyim. <laughs> Oo, bir daha ben ooo. Ha. 400'den bu fakir Passat'ı. Buna binerler mi oğlum? Babalar buna biniyordur yani. Bunlar fakir Passat'ı 400 bin lira. Pih falan. <laughs> Hani Allah razı olsun. İstanbul'a bir hadi bunun harcaması cartı curtu da olur. Bu 800'e patlar muhtemelen. İstanbul'a bir Passat ayrılmış. Allah razı olsun. Bir Passat Business 2.0 vermişler İstanbul'a deprem için. Mercedes D200 çok iyi. Temizini bul, tam senlik araba. Ne ki bu? <laughs> Alayım mı lan bundan bir tane? 85 model. Osmanlı tuğrası var arkadaşlar. Kaç bası o bu? Ya bu arada gerçekten benim arabalarla alakam bu kadar. Kaç bası o? <clears throat> Çok yakar Bahadır. Geçtim. Yazık ki ne yazık bize ya. Allah. Bu ne? Eski AK Partili AKP'ye